Ne dedik? Yabancı kaleciler tarafından hep yüzü gülen bir takım Galatasaray.
Evet.
Şimdi tabii sarı kırmızılar için dün başkana soruldu gerçi toplantıda derbinin sonucunu. Biz karışmayız dedi. Yani beraberlik istiyor.
Evet, iki takım da mutsuz olmasın, üzülmesin dedi.
Üzülmesin dedi.
Doğal olarak veya şöyle Fenerbahçe'nin kazanmasını ister. Mağlup şartta 2 puan fark vardı galiba.
Evet.
İki tabii.
Galatasaray bir üste çıkacak.
Kazan.
2 hafta sonra galiba Galatasaray bay çekiyor.
Evet.
3-4 hafta sonra da Fenerbahçe bay çekecek yani.
Bay çekecek, evet.
O avantajı bu şekilde düşünür diye düşünüyorum ben. Yani beraberlik çok fazla değil de Beşiktaş'ın mağlup olması onların işine bence daha fazla gelir.
Ben de öyle düşünüyorum. Politik konuştu. Yani iki takım da mutsuz olmasın, iki kulübümüz de mutsuz olmasın dedi.
Ama bu hafta bütün hepsi Fenerbahçeli olacak Galatasaraylıların.
Çünkü ben %100 katılıyorum çünkü şunu düşüneceklerdir.
Öyle mi diyorsun abi? <laughs>
Bak Trabzon'u yendiler, takıldılar. Beşiktaş'ı yenseler de yine takılırlar. Hani istikrar yok futbol olarak düşünebilirler. Ama en büyük rakipleri 3 puan kaybetmiş olacak. Sen kazanınca yukarıya çıkacaksın. Öyle bir avantaj var.
O yüzden diyorum hani espri yapıyorum.
Tabii ben de öyle düşünüyorum. Bütün Galatasaraylılar doğru söylüyorsun.
Yok ama Fenerbahçe
Bu hafta Fenerbahçeli olacak.
Fenerbahçe'nin kazanmasını ister. Beraberlik istemez.
<laughs> Güzel o.
şu da çok önemli tabii. Yani maç maç eğer iki takım berabere kalırsa, Galatasaray kazanırsa bir oradan bir oradan 5 puanlık maça çıkacak. Galatasaray da Rize'yi yenerse tabii aslında. Berabere kalması yani ama ortak görüş sorduğumuzda, sosyal medyadan da sorduğumuzda Galatasaray taraftarları da yapılan anketler var. Kimin kazanması istiyorsunuz? Hakikaten Fenerbahçe'nin galip gelmesini istiyor Zeki abi.
Tabii canım.
Evet, bu hafta bütün hepsi Fenerbahçeli olacak.
Bak şurada önümde de açık yani.
Tabii tabii aynı.
<laughs>
Var mı Florya'dan gelen haber Zeki abi, kulağına gelen?
Ya dün mesela atlattık, onu söyleyelim. Abdurrahim Albayrak Muslera'nın sözleşme töreninde Amerika'dan çok ciddi bir teklif olmasına rağmen gitmedi. Yani Galatasaray'da kazanacağının belki de 3 katını teklif ettiler Muslera'ya ama ona rağmen kaldı. Ben de ne demiştim? O 2011 yılından beri Galatasaray'da olmasına rağmen onca teklif gelmesi, çok teklifler de geldi. Abdurrahim Albayrak da söyledi en son gelen teklifi. O hep Galatasaraylılar ön plana çıktı. Hani bu pandemi olmadan kulüpler bu kadar mali krizler yokken, denk bütçe uygulaması yokken Muslera'nın aldığı rakam 5 milyon euro civarıydı. Bak şimdi 2,5 milyon euroları da indi. İşte Galatasaraylılığı ağır basıyor oyuncunun. Ve bu oyuncuyu Alex gibi bütün takım taraftarları seviyor. Saha içinde hiç bir hakemle didişmez, rakip oyuncuyla didişmez ya da onları böyle kızdıracak, ortamı gerecek, rakiplere gelecek açıklamalar yapmaz. Volkan Demirel'i bile birlikte yarıştığı dönemlerde onore eden bir kaleci. Şimdi yeni kalecileri de onore etti dün. Kaleci Altay var dedi, Uğurcan var dedi, Mert var dedi, Göztepe kalecisi var dedi, var da var dedi.
Çok iyi kaleciler.
Hepsini övdü. Yani Böyle de bir özelliği var. Zaten kalbinin temizliği yüzüne yansımış. Saha içinde bir insan hiç mi sinirlenmez? Hep böyle güler yüzlü, pozitif enerji saçan bir oyuncu.
Güler yüzlü.
Ve Galatasaray'da kaleci antrenörlüğünden ziyade hani başkan espri yaptı. Başkan bile olabilir ileride diye. Belki bir yöneticilik, sportif direktörlük bile verilebilir yani. Öyle bir bırakmazlar yani.
Olabilir.
Muslera öyle bir idol olacak gibi duruyor.
Ama Galatasaray'da yani onun yokluğunda Galatasaray çok büyük sıkıntılar yaşadı.
Tabii.
Öyle bir oyuncu ki yani libero'yu kaldırdık hayatımızdan 95 senesinden itibaren libero yok, öyle söyleyeyim. Oyuncu libero gibi nerede duracağını iyi biliyor. Ayağını daha fazla kullanmaya başladı. Daha önce çok fazla oynanmıyordu o kalecilerle. Şimdi geriden oyun kurmada çok yardım ediyor oyunculara. Dolayısıyla Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Olduğunu zaten defalarca ispatladı da oyuncu.
Falcao da bir yerde şey demiş abi. Borcumu ödeyeceğim Galatasaray demiş.
Evet. Kolombiya milli takımına da büyük bir ihtimalle çağrılacak Falcao. Onu da söyleyelim.
Çok borcu var. Nasıl ödeyecek?
Ya şöyle tabii ki isteyerek değil yani yata yata para kazanmak ayrı.
<laughs>
Mesela Alper Potuk için hep bu söylendi. Gitmedi gitmedi. Sağlamken oynamazsa tamam da bu adam geldi iyileşti işte dediğimiz gibi futbola döndü. Şimdi Mustafa Muhammed aslında çift forvetli sistemde çok yararlı oluyor. Çünkü tek forvetli sistemde rakip stoperlerin kucağında kalıyor. Çok orada sıyrılamıyor, top alamıyor. Şimdi Mustafa Muhammed ona alan açıyor. Genelde onu da çözeceklerdir. Şimdi Mustafa Muhammed'i mark ederken bu sefer Falcao boş alan buluyor ya da orta geliyor. Ne kadar pas atarsan Falcao'ya zaten Saracchi'nin asisti ki yani ona normal bir oyuncu onu gol yapamaz. Onu istop edip bir şekilde vurayım diye düşünür. Orada bir sıyırtma yaptı mesela.
Evet.
Golcü sıyırtmasıdır o.
Son çok çok iyi.
Siz bilirsiniz.
Çok iyi.
Yani çünkü zor bir asist.
Başka türlü de olmaz zaten.
Hem çok, çok sert geliyor hem de sana yapışmış bir stoper var arkanda. Yani çok zor.
Ya topu kontrol edemezsiniz.
Saniyelik tabii. Tabii.
Kontrolü yoktur onun yani. Vurulabilecek en güzel şekilde vurdu yani.
Evet. Çok büyük topçu yani. Şimdi hani kariyerini tartışmanın
Kesinlikle.
Tabii yani zaten tartışamayız. Atletico Madrid günlerini
yanlış yani.
Ondan önce attığı gol bir önceki maç olabilir.
evet, çalımlayıp.
Ceza sahası üstünde çekip mesela o vuruşu özlettirdi.
Evet, evet. Değil mi? Evet.
Ondan beklediğimiz yani özlediğimiz hareketler.
Tabii.
O da büyük ihtimalle o sakatlığı, o eşiği atladı.
Tabii tabii atlatmış.
Çünkü insan sağlıklı olduğunda gerçek performansını gösterebiliyor. O yüzden Aboubakar için o yüzden söylüyorum.
Psikolojik destek de almış.
Benim de kafamda soru işareti var. Hani ne olduğunu bilmiyorum ama Falcao şu an performans olarak çok iyi.
Şimdi az önce açıklama mı var Galatasaray Kulübü'nden? Stat İşletme Direktörlüğü hakkında bilgilendirme.
Kulübümüzde stat işletme direktörü pozisyonunda çalışmakta olan Murat Ersoy 16.03.2001 tarihinde karşılıklı anlaşma yolu görevinden ayrılmıştır. Kendisine hizmetleri için teşekkür eder. Bundan sonraki çalışmanda başarılar dileriz.
Zeminle ilgili herhalde sıkıntılar.
Evet. Doğru değil mi? Doğru değil mi? Heh. Onu da hemen verelim ekrana. Az evvel paylaşıldı şimdi. Belhanda'nın statla ilgili açıklaması.
Tabii. Çok çok yıpratıldı yani, evet.
Belhanda orada çok net anlattı aslında. Belhanda'yı da suçlamamak gerekiyor. Oradaki o görevli, görevi neyse bilmiyorum, görevinden ayrılmış. O insanın da üstüne gitmemek gerekiyor ama bir gerçek var ülkede. Aynı şey yurt dışında seyrediyoruz işte. Maçlar var. Bundesliga'dan maçları veriyoruz burada. İngiltere'den maçları başka kanallardan sahalar. Onlarda çok fazla yağmur olmasına rağmen çok iyi sahalar.
Hele İngiltere değil mi? Çok yağış alan bir ülke.
Drenaj sistemi tabii.
Gören.
Bizde neden olmuyor? Ben onu anlamıyorum. 4 mevsim yaşıyoruz. Ama bizim bu aydan sonra, bu ayın sonundan itibaren yeşiller gürleşmeye, çimler gürleşmeye başlayacak.
Doğru.
Mevsim değişiyor çünkü bahara giriyoruz.
Yani bu hocam bu zemin işi iki kişinin işine son verilmekle bitti.
Nisan, Mayıs'ta çok iyi olacak.
Yani devamı gelir mi bilmiyorum. Tabii ki yani belki statta
Belhanda.
Üzüldüm yani bir oyuncunun bu şekilde ayrılması yani bence çok basitti o.
evet.
Oyuncuyu çekersiniz. Ben Fatih Hoca'nın bunu yapmasını beklerdim. Çekersiniz yönetimle arasında ama şimdi
Bence şey fotoğrafı da çok yıprattı abi. Herkes pozitif baktı ama hatırlıyor musun abi? Bir çamur deryasında bir fotoğraf paylaşıldı Galatasaray bir maç. Kasımpaşa maçı.
Marcao'nun şeyi.
Çamur deryası içinde bir resim paylaşıldı.
Penaltı pozisyonu.
Evet abi. Orada camianın önde gelen, Galatasaray'ın önde gelen akil kişileri o fotoğraftan çok rahatsız olmuşlar.
Ya yıpratmadan ziyade. Ama o gün kar yağdı.
Ya bu nasıl bir fotoğraf?
Mesela
Yıl kaç, şu hale bak. Tamam, haklısın abi. O fotoğraf hazırsa getirsene. Yani hakikaten tamam bir mücadele var orada. Bir istek, o ayrı ama o fotoğraftan da
bizde ne zaman sahalar kötüleşiyor? Hangi dönem?
kışın.
Mart işte abi. Bu Şubat, Mart.
Ya bu bizdeki kış yurt dışında Avrupa'daki liglerde bu kış olmuyor mu onlardaki kış? Bizdeki bana göre çok hafif geçiyor. Bazı şehirler haricinde Erzurum mesela çok enteresan bir yer. Ya bizden daha soğuk yerde Avrupa, onlarda daha çetin geçiyor ama onlarda hiçbir şey yok.
Şey işte
İşte burada stat ısıtmayı açıyorlar mesela. Kar eriyor ama drenaj olmadığı için suya dönüşüyor ve zemin mahvoluyor. Onun üzerine basıyorsun, zemin çim falan kalmıyor. Drenaj olsa o eriyen kar aşağıya aksa, çimde kalmasa zaten sıkıntı yok.
Peki Zeki Bey kim yapıyor bunları?
Zamanında yapılmamış yani, kim yapıyor? Tabii maliyetli işler hep maliyetinden kaçınmış işlerin.
Ama işte yurt dışında diyoruz. Aynı bunlar da aynı takımda.
Çok uzağa gitme abi. 20 gün önce bizim Güven, yönetmen Güven arkadaşımız, diğer editörlerimiz Evren'le Mustafa İnci bir görüntü getirdiler bize. İlk yarı Zeki abiyle Haldun abi şaşırdılar.
Evet.
İlk yarı bembeyaz.
Kar.
İkinci yarı bambaşka bir saha. Bayern Münih'in kendi sahasını. Sonra haberin üzerine gittik. Nasıl yapmışlar, ne etmişler? İzleyicilerimize sağ olsun. Görüntüleri yolladılar bize buradan. Özel bir makineleri var. Hani çok da maliyet.